Merhabalar, ben Ebru Özkan. Çamlıyayla Anaokulu'nda ana sınıf öğretmeniyim. Teknofest projesi için bir proje düşündük. Havaalanlarında, hastanelerde kullanılan, işte içecek ya da yiyecek almak için kullandığımız otomatları eczaneye dönüştürmeyi hedefliyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın da yardımıyla mobil eczane kurmayı amaçlıyoruz. Barkod sistemi okutacağız ve ürün ilk başta içerik olarak fazla ürün olmayacak. Ya bir ağrı kesici ya da benzer bir ilaç olabilir. Onları barkod sistemiyle okutup para ya da kredi kartı geçerli eczaneden alacağız, mobil eczaneden. Çoğu yerlerde ulaşım güç, eczanelere ulaşılamıyor ya da nöbetçi eczane bulmasında zorluk çekiyoruz. İnsanlık adına yararlı bir proje olacağını düşünüyoruz. Tabii Sağlık Bakanlığı'nın da yardımıyla bu projeye destek olacaklarını düşünüyoruz. Eczanelerde yoğunluğu azaltmak için de bu otomatları eczanelerin içinde de kullanabiliriz. Büyük şehirlerde de insanların çok olduğu yerde, ulaşımın da zor olduğu yerlerde eczane aramak zorunda kalmazlar insanlar. İnsanlık için de güzel bir adım olacağını düşünüyoruz.